Duru'cum merhaba. Bizi bebeklerinle tanıştırır mısın Duru?
Evet. Ayağa kalkayım mı?
Evet, kalk.
Bunun adı Ayşe.
Evet.
Bunun adı benim mor bebeğim.
Evet.
Bu da yol arkadaşım. Bu da mu sarı bebeğim.
Evet. Sarı bebek.
Bunu...
Onlara yemek yedirelim mi Duru?
Evet.
Hadi bakalım onlara birer tane yiyecek ver.
Mısır.
Hmm. Hepsine mısır mı veriyorsun? Bence yol arkadaşım köfteyi çok sever. Ona köfte yedirmelisin.
Hangisi?
O köfte değil. O tavuk but. Hmm, Ayşem çok seviyor.
Çok severler değil mi?
Evet.
Sıra köftede.
Wow, köfteyi ben de çok severim. Sen de sever misin?
Evet. Ben de yiyeyim mi onlarla?
Evet. Sen de ye bakalım, tadına bir bak, güzel miymiş?
Anne çok güzel ya.
Evet. Sanki susamışlar. Ben onlara azıcık su koyayım mı?
Ama var var su var.
Sen mi koyacaksın?
Hı?
Al.
Evet.
Su doldur, birazcık su içsinler.
Şimdi suyumuzu doldurduk.
Evet. Başka ne yiyeceklerin var Duru?
Limonu severler mi?
Bilmem, bir sor bakalım. Kızlar limon.
Sever misiniz limon?
Ben severim, evet. Birazcık tadına bakabilirim. Hmm, çok güzelmiş ya.
Güzel mi? Sen sever misin?
Hmm, çok ekşi, çok ekşi. Ben sevmedim, ben sevmedim bunu.
Sen sev sever misin?
Hayır, sevmiyorum ben de.
Sen sever misin?
Ben de birazcık severim.
Yedireyim mi o zaman?
Çok azıcık dilimin ucunu değdireyim. Hmm.
Güzel mi?